Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısının ardından pazartesi gününden itibaren il bazında yedi günlük vaka sayılarının ortalaması canlı olarak yayınlanacak dedi ve Bilim Kurulu'nda önemli açıklamalar yaptı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Koronavirüs Bilim Kurulu sonrası açıklama yaptı ve Bakan Koca pazartesi gününden itibaren il bazında yedi günlük vaka sayılarının ortalaması canlı olarak yayınlanacak. Salgın yönetiminde yeni dönemin adının yerinde karar dönemidir dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında toplandı Bilim Kurulu ve şöyle bir açıklama yaptı. Mutasyona virüs ile ilgili de bunların iki yüz altmış üç tanesi İngiltere varyantılı, yirmi üç tanesi Güney Afrika varyantılı, yüz altı tanesinin ise kökeni belli olmayan varyantlar tespit edildi dedi. Bakan Koca, pazartesiden itibaren ise il bazında yedi günlük vaka sayılarının ortalaması canlı olarak yayınlanacak dedi. Yani İl bazında vakalara bakacağız. Ee, hangi illerde vaka sayısı düşük, hangi illerde vaka sayısı yüksek bunu görebileceğiz. Pazartesi gününden itibaren bilim kurulu toplantısı önemli geçti. Salgında yeni dönemde tartışıldı. Çünkü ülkemizde son günlerde yasakların kalkması gündemde ama Fahrettin Koca yasakların kalkması ile alakalı yeni bir yasakların bir süre daha gelmeyeceğini ama şu anki olan yasakların da bir süre daha devam etmesi gerektiğini, bir süre daha kalkmaması gerektiğini vurguladı. Fahrettin Koca yasaklar içinde önemli açıklamasını bu şekilde yaptı. Peki sizce yasaklar kalkmalı mı? Bir süre daha devam etmeli? Yorumlarda lütfen düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.